Değerli canlar, sırları Sırrı Zat'ta keşfetmeye devam ediyoruz. Kainatın şiirine bir mısrada biz yazalım, güzel olsun. Nice huzur, mutluluk, iyi ve güzel olan başlangıçlara. Bila istisna tüm insanlığı sevelim, sevilelim. Üslubun güzelliği, karakterin iç güzelliğinin delili, delaletidir. Sözcükler kelimelerin içinde sırlanmış mana ifadeleridir. Bugünkü konu başlığımız Zülfikar. Şah-ı Vilayet Hazreti Ali'nin kılıcı Zülfikar'ın neden çatal olduğu. Çatal olarak gösterilen kılıç bir rumuzdan ibaret olup gerek mana gerekse surette konuşmayı ol emri ağızda çatallı görüntüde Ali'nin çatallı rumuz olan kılıcının küffara çalınmasıyla 70 arşın uzardı tabirler vardır. Madde aleminde hemen hemen bir metreyi geçmeyen bir kılıcın 70 arşın, bir arşın yaklaşık 0.68 metre, yani 70 arşın yaklaşık 47.60 metre uzayacağı imkansızdır. Dolayısıyla bu söylenen tabirlerle rumuz olup hatta Hazreti Ali nara attığı zaman 70 bin yıllık yoldan duyulurdu şeklindeki ifadeler de yine rumuzludur. Sadece Şah-ı Velayet Ali'nin manada akli küllü vahdedi vücut ağzıyla ağzından emir olarak çıkan her sözün, her kelamın uçsuz bucaksız güce sahip olduğunu ifade etmek için kullanılan deyim ve tabirlerdir. Hülasa her rumuz gerçek olan bir manayı sırlamaktadır. O güç sonsuz gücün surette görüntüsünde ağız yoluyla ifade edilir. Suretteki olan baş, et, deri, kemikten yapılı fakat mana başı güç olarak sınırsız bir güce sahiptir. Sınırsız gücün surette temsili yukarıda izah edilen etten, deriden, kemikten çatılı suret başında sembolize edilmiştir.
Sen noktasın. Elif vahdet-i vücut, birlik alemi, beka alemi, teklik alemi. Yani nefs ölmeden ruhun dirilmesine imkan yoktur. Aşk gömleğini giyip Zülfikar dediğimiz dil, ağız yoluyla Hakk'a gereken ibadeti yaparak ona layık olmaya çalışacaksın. Sembolize edilen çatallı kılıç mana, mürşit veya pirin ağzı ve dilidir. Elif noktanın ruh siretiyle varlık sahasında surete bürünür ve anlam kazanır. Kesrette yani fark aleminde, dünya dediğimiz alemde. Celal, cemal sıfatları birlenince, elif doğrulunca kal ile konuşan dil olur. Elif bilinci hal olur, noktaya erince de lal olur. Yani sessizlik. Sadece bakışlarla anlaşılır her şey. Fikir aynı olsaydı, dünyadaki bütün fikirler aynı olmuş olsaydı insanlarda, bakışlarla her şey anlaşılır. Kişi kişiyi bakışlarla gönülden alıp verme diyoruz, telepatik olarak anlardı. Demek ki fikirde ayrıcalıklar tekamülde ruhun ilerlemesinden kaynaklanıyor. Şimdi nokta mı eliften, elif mi noktadan diye sorular vardı sohbetlerimizde. Nokta mı elifi doğurdu, elif mi noktayı doğurdu? Yani ağaç mı meyveden, meyve mi ağaçtan? Ağaç meyve için var. Çünkü meyvede hepsi var. Ağaç var, dal var, yaprak var, çekirdek var, yenilir kısmı var. Yani asıl olan meyve. Ağaç meyve için var. Gel ey gönül meydana, gel gir dost dergahına, daim de söyler kendisi, aşk daim kalır baki. Daim söyler kendisi, aşk daim kalır baki. Niyaz et makamına, bu aşk ile aşk illa. Baki kıl hak dergahı, sultanı dergahı aşkına erenler cemidir. Şifalar olsun hak yolcularına. Sürenlerin, bu yolu sürenlerin anlam ve manaları çözebileceği dilde işlenmiş olan sırrı hakikattir. Bu sırlanmış mana ifadelerinin manalarına dalmak için erenlerin, ermişlerin, pirin, hak aşıklarının, sadıkların, salihlerin kelamlarını hak kelamı bilmektir. Hak hizmetinde zahmete katlanıp rahmeti elde etmektir. Meydana, ceme, dem ile gelip dolu gitmektir. Sağ ile çürüyü, hak ile batılı ayırmaktır. Dem ile gelene eyvallah, gam ile gelene illa Allah. Muhammedun Resulullah, Aliyun Veliyullah.
Sevgiyle kalın. İyi akşamlar değerli canlar.